Özellikle lafıma çok büyük fedakarlık yapan, çok büyük büyük özveride bulunan ve buraya kadar getiren, emek sarf eden, haklı emek sarf eden oyuncularımı canı yürekten kutluyorum, tebrik ediyorum. Ne kadar kutlasam az, ne kadar tebrik etsem az. Şahsen bu oyuncularla çalışmaktan büyük bir gurur, çok da büyük mutluluk duyuyorum. Biz bugün burada hak ettik ve finale kalmayı hak ettik. Özellikle kendi sahamızda oynadığımız maçı 1-0 kazanarak az da olsa avantajımız vardı. Burada o 1-0'ın arkasına sığınmadan, gol yemeden gol atabilme özelliğini nasıl ortaya koyabiliriz şekliyle düşüncemizi sahaya yansıtmamız gerekiyor. Gerçekten de bunu yansıttılar. 1-0 galip duruma geçtik. Ve çok talihsiz, hata dolu bir gol yedik. 1-1 devreye girdik. İkinci yarıda gol yemeden çok daha fazla mücadele etmemiz gerekiyor. Çok daha fazla top rakipteyken savunma anlayışını iyi yapmamız gerekiyor. Ve bu arada da onların dengesiz şekliyle yakalayacağımız pozisyonlar olabilir. Çünkü şuursuz bize üzerimize gelebilirlerdi. Ve bunu da yapabildik ama golle sonuçlandıramadık. Benim şahsen burada üzerinde durduğum nokta şu, birinci derecede, ikinci yarı özellikle talihsiz bir değişiklikler oldu. Bir Aklan'ın sakatlığı, bir kalecinin sakatlığı, bu bizim düşüncelerimizin dışındaydı. Bu bizim talihsizliğimizdi. Ama ne olursa olsun oynayan arkadaşlarım en iyisini, en doğrusunu sahaya yansıtabilecek bir arzu ve istek vardı. Bunu gerçekleştirdiler. Ve bu arada da çok net pozisyon bulduk. Bunları gole çevirmiş olsaydık burada daha net galip gelerek ayrılacaktık. Ne o şartlarda olursa olsun berabere kaldığımız için de, tur atladığımız için de, finale kaldığımız için de ben şahsen çok mutluyum. Oyuncularımı tekrar tek tek de tebrik etmek istiyorum, kutlamak istiyorum. Özellikle Samsun halkına, Samsun'a hayırlı olsun diyorum. İnşallah İstanbul'da Mersin maçı da bizim lehimize kapanır. Artık bundan sonra Mersin'i düşünmek mecburiyetindeyiz. Onlardan bir alacağımız var. 3-0 galipken 5-4 mağlup olmuştuk. İnşallah onun rövanşını İstanbul'da alırız. Benim bakış açım bu, düşüncelerim bu. Ama bize ne kadar inanmayan arkadaşlar var Samsun'da biliyorum. Ben Samsun'a geldiğim günden beri bana hakaretvari sözler yapan insanlar da biliyorum. Aleyhimde yazan insanlar da biliyorum. Bu oyuncularımın da aleyhinde yazıldı. Tabii ki yazılacak. Tabii ki eleştiri olacak. Biz eleştirilerden her zaman her şekilde ders çıkartırız ama doğru eleştirilerden ders çıkartırız. Ama hakaretvari bir sürü şeyler oluyor. Kimse de bu konuda en ufak bir cevap vermedi. Tabii ki <clears throat> üzüntümü belirtmek istiyorum. Ama bu takım finale kaldı. Nasıl kaldı? Sizler Samsunlar çok daha net biliyor. Müthiş sıkıntı içerisinde buraya geldik. Özellikle ekonomik sıkıntı içerisinde hala boğuşuyoruz. Ve bu kadar sıkıntı içerisinde bu kadar emek sarf eden oyuncuları kutlamamak, tebrik etmemek mümkün mü? İnşallah sonuna kadar iyi gideceğiz. İnşallah bize sallayan arkadaşlar mahcup olacak. İnşallah mahcup etmek için mücadele edeceğiz. Teşekkür ederim.
Hocam sahanın kuru olması oyununuzda herhangi bir etki yaptı mı?
Tabii biz teknik adamlar, eğiticiyiz. Dışarıya imaj verirken çok güzel imajlar vermemiz lazım. Çok doğru bilgiler vermemiz lazım. Ülkemizde yağmur da yağıyor. Ve dünyada sahalar ıslanabiliyor. Ve artı şahsen benim sahanın ıslandığından bile bilgim yoktu. Teknik adam olarak Samsun'da. Ve bunlar mazeret olmamalı diye düşünüyorum. Ve bunları gerebilecek bir imaj vermemek gerekiyor ve gerebilecek bir söylem içerisinde bulunmamak gerekiyor diye düşünüyorum. Burada da kuru sahada oynadık. Yani önemli olan iyi mücadele, doğru mücadele etmek, inanmak ve inanmayı sahaya yansıtmak. Biz bunu yaptık. Sahanın yaşlı, kuruluğu tabii ki yağmur yağsa ne yapabilirdik biz? Bir şey yapamazdık. Veya ıslansa ne yapabilirdik? Yapamazdık. Dolayısıyla ülkemizde şartlar karlı sahada da, buzlu sahada da, ıslak zeminlerde de, kuru zeminlerde de hep oynanıyor. Dolayısıyla ben o tür şeylere pek fazla kulak kabartan birisi değilim. Ve mesleğim icabı hiçbir zaman, hiçbir şekilde oyuncum sakat da olsa, cezalı da olsa bahane ederek buralara hiç gelmedim. Hiç duymamışsınızdır. Şu oyuncum sakattı, şu oyuncum cezalıydı, eksikti falan hiç dememişimdir. Demem de oynayan oyuncular da en az onlar kadar görev yapabilecektir. Çünkü benim elimde bulunan oyuncular çok hazır olabilmelidir. Çünkü öyle çalışıyoruz. Çünkü biz 11 kişi değiliz, 25 kişiyiz. 25 kişinin de görev verildiği zaman o görevi layıkıyla en iyi şekilde yapabilme özelliği içerisinde olmalıdır diye düşünüyorum. Onun için biz dışarıya bilgi aktarırken daha sağlıklı, daha eğitici, daha doğru bilgiler aktarırsak Türk kamuoyuna, Türk futboluna daha doğru işler yapmış oluruz diye düşünüyorum.
Hocam Sunday'ın sakatlığı eski sakatlığı mı nüksetti?
Şimdi doktordan rapor alacağız, bilgi alacağız, nedir ne değildir diye. Çünkü bu turdan sonra başka bir şey düşünemedik, sadece sevindik. Ama daha sonra detaylı olarak bilgileneceğiz.
Adnan için de aynı şey geçerli mi hocam? Sakatlığı çok ciddi.
Şu anda yeteri kadar onlarla ilgilenemedik. MR çekilecek, kontrolden geçecek, doktor sağlık raporunda ne verecek, ne vermeyecek, MR ne gösterecek. Şimdi biz ne desek doğru söylememiş oluruz. Onun için sağlıkçılar bize ne derse onu size aktarırız.
Arkadaşlar teşekkür ediyoruz hocam.
Tebrik ederiz hocam.
Bizden sonra.